Hı. Hı. Hı.
Atamıyorum.
Yavaş at. İşte bu be. Devam.
Ya ben de atamıyorum.
Bekle.
Tamam atabilirsin dur. Abim bir dik daha atsın.
İki.
Oo!
Üç.
Üç.
Oo!
Ya ben de atacağım.
Bekle tamam.
Seri dike gel.
Sen, sen, kara gözüm sen.
Ah. Ah.
Ya.
Dört.
Bravo. Beşte bırak.
Tamam. Sakın yapma. Siktir.
Normal şey at. Seri.
Ben de yapacağım.
Ha, ha, ha. Normal bir de seri atayım.
Ben, ben de yapacağım.
Video çekiyor babam. Tamam.
Al sen at.
Şuradan mı tutacağım?
Hı hı.
Yok ucundan tut.
Şuradan.
Ha, ha.
Oğlum bak aynen. Yani
Aa, ucundan tut tamam.
Hı.
çivisi bu.
Tamam.
Yaparsanız da. Hı.
Oo, bravo. Hadi seri.
Olmuyor. Hadi.